Amerika Birleşik Devletleri'nin ek gümrük vergisiyle hedef aldığı Çin, krizi uluslararası arenaya taşıdı. Pekin yönetimi Çin mallarına yönelik vergiyi %10 arttıran ABD'yi Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet etti. Trump, ABD'de en yaygın kullanılan uyuşturucu maddelerden biri olan fentanilin yol açtığı krizden Çin yönetimini sorumlu tutuyor. Pekin'in en büyük fentanil sağlayıcılarından biri olduğunu öne süren Cumhuriyetçi lider, Çin mallarına %10'luk ek gümrük vergisi uygulama kararı almıştı. Tartışmalı hamleye yanıtsa Çin Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. Dünya Ticaret Örgütü, Pekin yönetiminin ABD hakkında şikayet süreci başlattığını duyurdu. Çin Kamu Güvenliği Bakanlığı ise Trump'ın fentanil meselesini bahane ettiğini savunuyor.
Kamu Güvenliği Bakanlığı Çin'in dünyada uyuşturucuyla mücadelede en sert yasakları koyan ve en etkili mücadele veren bir ülke olduğunu ifade etti. Fentanilin büyük çapta kötüye kullanımının olmamasına rağmen Amerika'nın talebi üzerine 2019 yılında fentanil gibi maddelerin tamamının Çin'de resmen kontrol altına alındığını ve bunu uygulayan ilk ve tek ülke olduğu da belirtilmiş oldu. Malum Donald Trump Çin'i fentanil ticareti yüzünden suçlayarak %10 ek gümrük vergisi kararını uygulamıştı. Çin %10'luk gümrük vergisi kararından ziyade Amerika'nın kendisini uyuşturucuyla suçlamasından oldukça rahatsız.
Diğer yandan Trump'ın hamlesi sonrası Pekin yönetimi de ABD'den gelen kömür gibi bazı maddelere ek vergi uygulama kararı almıştı.